Başlamak üzeredir.
Deniz Ürünleri Avcıları Üreticileri Merkez Birliği ile Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi İşbirliği ile düzenlenen Mavi Vatan Türk Balıkçılığı Çalıştayı Sarıyer Belediyesi ev sahipliğinde Boğaziçi Kültür Sanat Merkezi'nde başladı. Etkinliğin açılışında konuşan Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, bakanlık görevine geldiğinden bu yana sektörün sorunları ile ilgili bilgi edinmeye çalıştığından bahsetti.
Göreve gelişimin henüz üzerinden beş ay bile geçmemiş olsa da mecliste iki bin iki iki bin on bir yılları arasında Adana Milletvekili ve Tarım Komisyonu Başkanı olarak görev aldım. Ve bu çerçevede de bakanlığımızın başta tarım kesimi olmak üzere bunun içerisinde bitkisel üretimi, hayvansal üretimi, su ürünleri, gıda var. Aynı şekilde orman ve kırsal kalkınmayla ilgili de bizim komisyon başkanı olarak görevlerimiz sırasında belirli mevzuat düzenlemelerini yaparken sektörün o günkü sorunlarıyla ilgili de yeteri kadar bilgi edinmeye çalıştık.
Türkiye'nin artık uluslararası oyuncu olduğunu ortaya koyduğunu dile getiren Kirişçi, Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler arasında imzalanan Ukrayna'dan tahıl ve gıda maddelerinin güvenli sevk edilmesini sağlayacak anlaşmadan bahsetti.
Biz uzun yıllar sadece kendi coğrafyamızla sınırlı düşündük. Dünyayı sadece kendi coğrafyamızdan müteşekkil zannettik. Ama artık Türkiye bir uluslararası oyuncu olduğunu bunu ortaya koymuştur. Bunu nüfusuyla ortaya koymuştur, nüfuzuyla ortaya koymuştur. Coğrafyanın bize yüklemiş olduğu sorumluluğu en üst düzeyde uygulamaya çalışmaktadır. Yine bu konuyla alakalı değil ama Türkiye'nin bir küresel oyuncu olduğu gerçeği Rusya-Ukrayna savaşında orada Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğindeki duruşumuzla biz bu iki ülkeyi birine, birini diğerine tercih edemeyiz. Bir futbol taraftarlığı içerisinde hareket edemeyiz. Bunların her ikisi de bizim komşu ve dost ülkelerdir. Dolayısıyla biz her ikisine de eşit mesafedeyiz diyerek kanaatimce İşte burada Mavi Vatan, o da bir önemli bir kilometre taşıdır. Bizim kendi Cumhuriyet tarihimiz içerisinde. Cumhuriyetimizin ilanı kadar böyle kritik öneme haiz adımlarımız var. Ben bu son dönemde atılmış en önemli adım olduğunu düşünüyorum. Ve bu çerçevede de atılmış olan bu adımın, yani dış politikada izlemiş olduğumuz bu gerçekçi duruşun, rasyonel duruşun meyvelerini yirmi iki Temmuz günü İstanbul'da, burada, bu güzel şehirde dörtlü zirve çerçevesinde bir sözleşmeyle neticelendirmiş olduk. Önümüzdeki günlerde inşallah oradan gemilerin çıkışı söz konusu olacak. Ve bu çerçevede sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın, ki buna en az ihtiyacı olan ülke biziz, ama tamamıyla bu coğrafyadan çıkacak olan tahıl, yağlı tohumlar ve bakliyat gibi ürünlere muhtaç olan ülkeler açısından bu sözleşme, bu anlaşma çok önemliydi.
Bakanlık olarak şu anda ondan fazla ülkeyle görüşmelerin sürdüğünü kaydeden Kirişçi, balıkçılara yakıtta Ö T V desteği verilmesi talebine de değindi.
Biz bakanlık olarak şu anda belki onun üzerinde ülkeyle de görüşmelerimiz devam ediyor. Bu ikili işbirliği çerçevesinde mevcut olanlardan ayrı olarak söylüyorum. Tabii bu bizim bu alanda faaliyet gösteren kardeşlerimizin, emektarlarımızın diyelim, onların bu faaliyet alanlarının da genişlemesine vesile oluyor. Artık biz dünyanın dört bir yanında bulunmalıyız, olmalıyız. Ö T V konusunu iki bin dört yılında bu ülkenin sıfır Ö T V ile denizcilerimize, bu alanda faaliyet gösterenlerimize akaryakıt uygulamasını bizim hükümetimiz, bizim iktidarımız başlattı. Tabii ki bugün için miktar sizleri çok cezbedici olmadığını ifade ediyorsunuz. Bununla ilgili ben bugün Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte saat on dörtten sonra Ordu'ya birlikte seyahat edeceğiz. O seyahatte de tekrar dile getireceğim.